Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sabahın köründe uyandık böyle. Şimdi bizim biliyorsunuz bağ evi almıştık ve buraya kümes yapacağız. Yani hem tavuklar için hem güvercinler için hem köpekler için kullanabileceğimiz gerekirse mükemmel bir kümes yapacağız. Böyle pirketlerimiz geldi, işçi abilerimiz geldi. Bugün başlayacağız. Bakalım bugün içerisinde neler yapacağız, ne yapacağız, ne diyeceğiz bilmiyorum. Hepsini sizlere zaman içinde göstereceğim inşallah. Yine Müslüm abi bizimle. Abi günaydın.
Günaydın efendim.
Sizi de tanıyalım abi.
Günaydın. İbrahim.
İbrahim abi hoş geldin.
Ali.
Ali abi maşallah sen var ya koca sınarsın ya. Ali abi varsa bu iş tamamdır. Şimdi Müslüm abi biz şu köşeye düşünüyoruz. Projemiz oradan yani. O fotoğrafta gösterdiğim yer vardı ya.
Evet.
Onun gibi bir şey yapmayı planlıyoruz. Daha detaylı canlandırmama gerek var mı?
Altyapımızı bir hazırlayalım.
Mimarımız oğlum o zaman buraya doğru alalım yavaştan. Şimdi abi şöyle duvardan bir tık daha üst olacak. Yani benim boyumun hemen hemen bir pirket daha yüksekliğinde. Şurayı istiyoruz. Kapı burada olacak. Toplam 200 pirketlik kapı burada olacak. Öne doğru artık ne kadar gelirse 200 pirket. Isırmaz abi, korkmayın ha. Hatta bu ağacı almayız. Bu ağaç kalsın böyle. Bu bizim aradaki boşluğumuz olur. Şuraya kadar da böyle boşluk yaparız abi. Devamını bu şekilde yaparız.
Kapılar böyle karşı karşıya mı olsun?
Kapımız burada olacak. Yani buradan içeri girilecek o odaya.
Tamam.
Onunki de aynı şekilde o tarafta olacak.
Yani ha o tarafta olacak.
Aynen öyle.
Ara koridorda olmayacak yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü bir de buraya avlu yapacağımız için kendisine onu zaten metal çitlerle çevireceğiz.
Evet. Hayvanlar mesela burası kuş, tavuk olacak kümesi. Bura ne olacak?
Abi canlı işini şöyle buraya kedi olarak yani köpek olarak da kullanabiliriz, tavuk olarak da kullanabiliriz. Hani yuvayı ona göre yapacağımız için her türlü kullanabiliriz yani.
Evet. Kullanabiliriz. O zaman o taraf ayrı olsun, bu taraf ayrı olsun.
Aynen öyle.
Bu ağacı araya alıyoruz.
Aynen bu ağacımızı araya alıyoruz.
Ali Bey. Ali Bey şöyle geliyoruz bak. Yeterli mi? Yeterli.
Artar bile ya. Yani şu uzunluk baya baya yeterli.
Şuraya şöyle gel.
Bu alana çalışacağız abi zaten.
Ha buraya indirin bunu.
Eğimi ne tarafa verelim abi? Arkaya verelim değil mi? Çatı eğimini arkaya verelim bence.
Sorun yok, tamam. Devam.
Aynen çatı eğimini arkaya versek daha mantıklı.
Eğimini bir 30 santim versek yeterli.
Aynen öyle.
Üstüne neredeyse bu kadar daha gelecek.
Bir şey diyeyim mi? Burada keçi bile beslenir ya o zaman. Arkadaşlar 400 tane böyle 20'lik pirket abilerimizin dedi. Kolay gelsin abi. Ellerinize sağlık. Yetersiz olursa bir 50 tane 60 tane daha almayı planlıyoruz bakalım.
Evet, ikinci pirket partimiz geldi arkadaşlar. Burada toplam 250 tane var. Toplam 450 tane kullanacağız. 250 burada, 200 de orada, toplam 450 tane kullanacağız arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekleyecek. Evet, kumla geldi arkadaşlar. Ama herhalde kum az gelmiş, tekrardan isteteceğiz. Kum bayağı bir az. Şöyle göstereyim.
Az öne git.
Kaç torba abi çimento? 6 mı? Ha, çimento 7 demiştik ama abi de. Vallahi 7 demiştik. Bir de kum da az ya. Kum ne kadar daha getirelim abi?
Ya bu kadar da gider ya.
Bu kadar daha gider abi bence. Bir torba çimento, bir de bunun kadar kum. Sıkıntı olmaz değil mi? Eyvallah, teşekkürler abi. Hakkını helal et. Yoracağız seni. Kum da bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha gelecek yani, bunun aynısından bir parça daha gelecek. Arkadaşlar her şey bunlar için. Aha bunlar için valla. Artık o kümeslere güvercin mi girer, köpek mi girer? Çok amaçlı yapıyoruz. Yani hem köpeklerin kalabileceği şekilde hem de güvercin veya tavuğun. Hatta gerekirse keçi meçi, koyun moyun da besleriz arkadaşlar burada. Olur yani her türlü. Çünkü dediğim gibi yaptığımız yuva güzel bir yuva olacak. Her amaçla kullanılabilir.
5, 15 ver.
Ha. Bak çarpana gidi çarp. 15 20.
Evet arkadaşlar, yuvalar devam ediyor ama projede bir değişiklik olmuş. Ben yoktum, Müslüm abigil kapı yönlerini değiştirmişler. Şurası kapı yönü olacak bu kümesin. Şu kümesin de kapı yönü arkadaşlar şu kısımda olacak. Parmağımla gösterdiğim yerde. Bakalım yani bayağı büyük ve güzel olmaya başladı. Yavaş yavaş şekilleniyor. Pazartesi herhalde bir de çatıyı yaparız. Sonra kapılar gelir takılır. Pencereler takarız. Buradaki olay biter. Sonra da çitlerle etrafını kapatmak kalıyor geriye. İnşallah güzel olur. Bu arada burası öyle bir sıcak ki böyle gençlerle var ya eridik bittik burada ya. Vallahi hava şu an herhalde 40 derece var neredeyse.
Var, telefondan bak.
40-41 derece civarında arkadaşlar. Abiler de bayağı bir yoruldu. İnşallah bugün burayı bitirip en zor kısmı atlamış oluruz.
Aşı kız yapar ha aman ha.
Hadi hadi.
Kaldır hala. Yeter. Abu
Bara bara.
Evet arkadaşlar, şu an bir tane odamızın bitmesine doğru yaklaştık. Şurası penceremiz. Bir tane de pencere şu aradan koyacağız. Kapı da burası oldu. Şu an çalışmalar daha devam ediyor. Şöyle göstereyim içeriği.
Burada da kapıya gelir tekrardan burayı kapatacağız arkadaşlar. Şuradan kapı vereceğiz. Çünkü bu alanı boş bırakacağımız için kapıyı buradan verirsek bu sefer bu alan da buraya dahil olmuş olacak. O yüzden bu kapıyı iptal ediyoruz. Yani şu gördüğünüzün aynısı buraya da yapılacak. Ortalama yükseklik 1.85 boyunda. Bildiğiniz bir oda yaptık yani. Küçük bir oturma odası gibi bir şey oldu burası. Şöyle biraz göstereyim. Vallahi bayağı yorulduk ya. Şimdi güneş de tepede. Ali dayımız da helal olsun. Sabahtan beri çalışıyor vallahi, helal olsun. Ali abi kolay gelsin. Arkadaşlar saat şu an herhalde 6.30-7 civarı. Güneş şöyle batmak üzere ve biz sabah saat 7.30'dan beri 8'den beri hatta devam ediyoruz. Size şöyle bir Bade'yi de göstereyim. Bade burada deli danalar gibi geziyor arkadaşlar. Sabahtan beri geziyor. Vallahi köpeklerin hepsi şu an sıcakta bunalmış vaziyetteler. Şöyle bir yavaştan o tarafa doğru gidelim. Evet, alfa ve beta burada arkadaşlar. Beta dişisi, alfa da tabii ki erkeği. Buranın prensesi, hanım ağası Reyna da burada takılıyor. Bade'yi de ne kadar oraya koysak balkona arkadaşlar oradan kaçmayı başarıyor bir şekilde. Şu demirlerin arasından geliyor. Gördüğünüz gibi burayı da böyle paramparça etmişler yine. Buraları belki kapatırız arkadaşlar ilerleyen günlerde. Şöyle inşaatımız da devam ediyor. Muhtemelen 2 saat sonra biter diye tahmin ediyorum. Mesai biraz uzadı. 2 saat sonra biter diye tahmin ediyoruz. İlk kısım şu şekilde oldu. İlk odamız böyle bitti. Bir şu yan duvara bir korda atılacak. Onun dışında bitiyor. Şimdi yan taraftan başladık. Araya da şöyle bir boşluk bıraktık. Bakalım devam ediyoruz. Bak yine geldi. İnşaatın şefi geldi arkadaşlar. Suyundan da içiyor bir de. Oh.
Ala maaşı kız yaptı kaldı.
Ali dayı kolay gelsin.
Sağ olasın.
Vallahi var ya bizden daha dinçsin ya. Sabahtan beri zıpkın gibisin yemin ederim.
Razı olsun.
Şu arabadan herhalde bir 50 defa gittin geldin.
Ne kıymet var maşallah.
Değil mi maşallah.
Allah esirge. Ya, canımızı esirgemez.
Survivor'a katılsan vallahi birinci olursun ha.
Evet, bitirmeye doğru geldik. Ali dayı ellerine sağlık. Vallahi 65 yaşında bunun altından kalktın ya, helal olsun sana ya. Ve arkadaşlar Ali dayının kalbinde 3 tane stent var, yani damarları değişmiş. Ama dediğine göre kaliteli damar taktırmış. İyi, motor sağlamsa motor sağlam.
Motor sağlam. Sağlam şükür.
Bir sıkıntı yok.
Elhamdülillah.
Ama sigarayı azalt.
Ya işte sigarayı bıraksa daha kibar olur, daha iyi olur.
Oğlum o zaman ben beri baştan
Vallahi daha iyi olur.
Gel
Arkadaşlar burası bu şekilde oldu.
2, 4,
Şu ara kaldı. Pirket yetmedi. Şurası mesela buraya göre daha yüksek. Şöyle göstereyim.
ak toprakta, ak toprakta
20, 20,
Biraz daha yüksek.
basın. Ha birazdan gel aşım.
25 tane daha sipariş etmişim.
Şöyle diğer odayı da göstereyim arkadaşlar size. Müslüm Usta da çalışmaya devam ediyor. Burası da bu şekilde. Burada bir penceremiz var. Buraya elektrik çekeceğiz, ışık çekeceğiz yani. Bir buraya çekeceğiz, bir de kapının önüne çekeceğiz. Yine bizim damda yaptığımız sistem gibi. Su çekeceğiz buraya. Herhalde bir tane hortum koyarız orta kısma bir yere. En azından böyle direkt içeride hortuma veya musluğa ulaşma şansımız olsun diye bir tane musluk koyacağız. Bakalım inşallah güzel şeyler yaparız diye umut ediyorum. Bak musluğu var, şu araya yapsak iyi olur ha. Bu araya da çatı yapacağız bu şekilde. Komple böyle boydan çatı yapacağız arkadaşlar. Burayı da aynı zamanda ufak bir depo olarak da kullanabiliriz aslında. Müslüm abi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Allah yorulmuş, bitmiş ve sanki isyanlarda gibisin.
Allah isyanda değiliz de çok şükür. Ama yorgunlara yaklaştığımız için biraz
Mutlu sona yaklaşıyor muyuz? Evet. Tatlı yorgunluklar var.
eyvallah.
Ya adam ihtiyar spor yaptı sabahtan beri, sen de cigarayı verdin şimdi ya.
Sigarasız yaşayamaz o.
<laughs> İbrahim abi sen de bugün yoruldun. Bakalım inşallah güzel bir sanat eseri ortaya çıkar.
İnşallah, inşallah.
Şimdiden elinize sağlık.
Sağ ol.
Arkadaşlar bu kulübeyi kullanmayacağız çünkü burası tehlike bölgesi. Şöyle gördüğünüz gibi yerler yarılmış, çatlamış, çökme ihtimali var. Hatta şuraya da göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi çökme ihtimali olduğu için burayı kullanmadık. Burayı yani normal şahsi de kullanmayız çok fazla. Ben size bir şey göstereceğim. Şurayı size bir göstereyim ya. Şurası var ya arkadaşlar, bakın. Bakın buraya böyle tünel açmışlar. Bildim var ya, nereye gidiyor bilmiyorum. Burayı da kapatmamız lazım.
Kurbağa da vardı.
Kurbağa da varmış dediler ama ben görmedim ya. Şu an gören var mı acaba? Şöyle kamerayı koyalım. Bade, siz mi açtınız orayı? Her yere böyle köstebek gibi delikler açmışlar. Şimdi işin bitimi için arkadaşlar 30 tane pirket eksik. 15'lik mi 20'lik pirket diyorlar. 20'lik pirket eksik 30 tane. O da gelirse bitiyoruz. Vallahi ben yani uykusuzum zaten. Dün gece 4.30-5 gibi uyudum. Sabah 7.30'da uyudum. Sabahtan beri bir de çekim yapıyorum. Sizlere bu anları göstermeye çalışıyorum. Siz de yani bu emeğin karşılığında ufak bir beğeni atarsınız ve destek amaçlı kanalımıza abone olursanız Çok da güzel olur yani. İnşallah yuvalarımız da güzel şekilde biter. Yani ustaların eline sağlık. Ellerinden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştılar. Sizlerin de yorumunu bekliyorum yani bu işçilik, bu sanatkarlık karşısında. Ben şimdi bir pirketçi abi bekleyeyim. Umarım getirir. İnşallah getirir diyelim. Çünkü getirmezse bu iş yarına veya benim üstüme kalacak. Ben tamamlamam gerekiyor. Umarım bugün burada biter. Bu yorgunluğumuz da biter burada arkadaşlar. Evet. Geliyor gönlümün efendisi arkadaşlar. Vallahi kurtarıcımız geliyor. Yoksa ayvayı yiyecektik. Burası abi, aleykümselam. Ulan bitmedi. Vallahi çok büyük bir yer yaptık. Allah sonunu hayretsin. Aleykümselam. Gel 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 gel. Gel düz gel. Topla. Şu taraf abi. Vallahi var ya son anda yetiştin ha. Eline sağlık. Yoksa var ya kalırdık arkadaşlar. Vallahi şansımız son anda <laughs> yaver gitti.
Ha buraya koyun abi. Ha buraya koy.
Evet arkadaşlar son buldu. Allah'a şükürler olsun ki bitti. Sizlere şöyle bir göstereyim. <laughs> Bayağı bir büyük oldu. Toplam muhtemelen 480 tane pirket gitti arkadaşlar. 480 tane pirket gitti. Şöyle sizlere göstereyim. Hatta gölgem de gözüküyor. Şu şekilde bir penceremiz oldu. Burada bir tane pencere bıraktık. Tavukların bölümü burası. Zaten çatı altından da havalandırma alacağı için bir sıkıntı olmaz diye düşünüyoruz. Şöyle boy yüksekliği de arkadaşlar bu şekilde. Yani benim boyumdan anlayabilirsiniz. 1.85 1.87 civarında oldu ölçüsü. Bence gayet ideal oldu. Güzel oldu. İçeride çok rahat bir şekilde gezebiliriz. Artı çatı sıcaklığı hayvanları çok fazla etkilemez diye düşünüyoruz. Güzel olduğuna inanıyorum. Sizler de yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şimdi diğer odayı da gezdireyim size. Sonra bitirelim videomuzu. Bakın burada da böyle bir koridorumuz oldu arkadaşlar. Boş bir alanımız oldu aslında. Güzel de oldu bence. Buraya çatı gelirse şu zeytin ağacını sökmek zorunda kalabiliriz. Çünkü güneş görmezse zaten ölecektir. Söküp başka bir yere dikeriz ölmemesi için. Burayı da kendimize depo olarak kullanabiliriz. Zaten böyle iki yuva arasında olduğu için şöyle göstereyim. İki yuva arasında giriş olduğu için çok da güzel şık bir yer olur, bizim işimizi görür yani burası. Burası da bu şekilde aynı. Aynı proje, aynı tasarım. Sadece burada bir fark var. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane pencere burada. Bir tane pencere de şurada arkadaşlar. Bu pencere biraz kare gibi. Şurada tamamen dikdörtgen bir pencere. Şurada çatının eğimi olacak. Çatının eğimini arka mahalleye verdik. Zaten orası boş bir yer. Şöyle göstereyim size. Vallahi uzun uğraşlar sonucunda var ya güzel bir şey yaptığımıza inanıyorum. Şimdi çatıyı da yapınca artık işler gerçekten belli etmeye başlar. Eğer bu yuvanın serisini gelmesini istiyorsanız, hem siz de bilgilenmek hem de eğlenmek istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın bedava zaten bunları yapmanız. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Bitti. Cebinizden para mara da çıkmıyor arkadaşlar. Umarım bu emeğimizin karşılığını da ilerleyen günlerde alırız diye tahmin ediyorum. Ufaktan da videomuzun sonuna geldik. Şimdi böyle kısaca bir bilgi vereyim arkadaşlar. Hemen hemen bir traktör Kum kullandık burada. Birazı kaldı ama. Ayrıca 7 torba çimento kullandık. 480 taneye yakın pirket kullandık arkadaşlar. 3 tane ustamızla burası toplam sabah saat 8'den şu an saat 9. 9'da bitti arkadaşlar. 9'da finish verdik. Bayağı bir mesai harcadık yani. Maliyetimiz ne kadar gitti? Ortalama konuşuyorum. İşçilikle beraber, pirketlerle beraber, malzemelerle beraber toplam 1000 TL, 1100 TL gibi bir rakamımız gitti arkadaşlar. Birazdan ödemeleri yapacağım zaten. 1000 veya 1100 TL gibi bir rakam gitti. Buradan da fikir almış oldunuz umarım. Eğer böyle bir fikriniz varsa sizler de yaparsınız diyelim. Şimdi burada başka neler yapacağız? İlerleyen videolarda çatı yapacağız. Elektrik tesisatı döşeyeceğiz. Su tesisatı döşeyeceğiz. Kapılar gelecek, pencereler gelecek. Buraya bir çit yapacağız arkadaşlar. Yani bir sürü işimiz var. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.